Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Şanlıurfa. Şanlıurfa'da bir lezzet durağına Altın Kupa'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Yunus Cici ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Yunus Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Siz sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yunus Bey, burada uzun süredir sektörde hizmet veren bir firmadayız. Altınkupa olarak bir lezzet durağı, sektörün şüphesiz lider firmasına konuk olduk. Burada mezelerimizden, ürünlerimizden, hizmetlerimizden bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz sizleri tanımak isterim. Yunus Cici kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Sektöre giriş yapmam daha doğrusu bu babadan kalma bir sektör. Öyle söyleyeyim ben size. bin dokuz yüz seksen dört yılında babam iş yerinde açtı. Bu sektöre ben iki bin sekiz yılında üniversite mezunu olduktan sonra işletmeciliği ben elime aldım. Şu anda halen devam ediyoruz.
iki bin sekiz yılından itibaren sektördesiniz ve sizler devam ediyorsunuz ama aslen bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan bir firma değil mi?
Evet.
Baktığımız zaman sektörünüzde birçok firma var Yunus Bey. Bu firmaların kapandığını, sık sık el değiştirdiğini, başarısız olduğunu görebiliyoruz.
Doğrudur.
Sizler uzun süredir sektörde kalmayı nasıl başardınız?
Ya sektöre kalmak için ne herhalde? En başta kendimiz. Mü-, müşteri potansiyeli olmadık. Gelen, gelen müşterileri ben misafir olarak karşıladım. Misafir olarak gördüm. Misafir olarak da devam ettik.
Değil mi? Her şeyden önce güler yüzümüzde, kaliteli ve dürüstlüğümüzden dolayı o günlerden bugünlere gelmeyi başardık.
Tabii ki de.
Peki burada hizmetlerimizden bahsedeceğiz ama şimdi bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren hizmet veren bir kuruluş burası. Burada personel olarak kaç kişilik bir ekiple beraber çalışıyoruz?
Toplam yedi kişilik bir ekibimiz var.
yedi kişilik bir ekiple beraber çalışıyoruz.
Ya en kısası zaten en yenisi ben söyleyeyim kendimi. En yeni olarak eleman benim.
Değil mi? En yeni olarak sizlersiniz. Yani eski personelle burada bir aile ortamında çalışıyoruz her şeyden önce.
Zaten önce devam ediyoruz. Aile ortamı zaten.
Peki aynı anda kaç kişiyi karşılayıp e, misafir etme potansiyeline sahip Altın Kupa?
yüz elli kişilik gru-, gruplarım halinde oldu. Ya yüz elli kişilik kapasitesi.
yüz elli kişilik ekibi aynı anda misafir edip aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Aynen kapasitemiz yüz elli
Peki burada aynı zamanda iş yemekleri, organizasyonlara uygun bir yer değil mi?
Aynen efendim.
Evet, çok dinlendirici ve çok ferah bir yer gerçekten. Burada aslında hiçbir şey yapmaya gerek yok. Oturup bir bardak çay bile içsek şu doğanın rahatlığında rahatlamak gayet mümkün.
Tabii.
Peki ileriye yönelik hedeflerimizden bahsetmeden önce burada ürün yelpazemizde neler var? Altınkupa hangi alanlarda hizmet veriyor?
Ya ürün çeşitlerimiz zaten ızgara çeşitleri, soğuk mezeler, sıcak mezeler, bunun yanında alkollü ve alkolsüz içecekler olarak devam edeceğiz.
Değil mi? Alkollü, alkolsüz içeceklerimiz var burada. Beraberinde soğuk mezelerimiz, sıcak mezelerimiz, birçok ürünle burada hizmet veriyoruz.
Evet.
Aynı zamanda mükemmel bir damak tadıyla beraber burada müşterimize hizmet veriyoruz. Peki Yunus Bey, biraz ileriye yönelik hedef ve projelerinizden bahsetmek istiyorum. Çünkü uzun yıllardır hizmet veren bir firmadayız. Zaten bir markadayız. Peki bizler Altın Kupa'yı daha nerelerde görebileceğiz? Hedef projelerimiz nelerdir?
Zaten dediğiniz gibi marka olmuş artık. bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin on dörde kadar bir süren bir süreçte Ya geriye dönük müşterilerimize, daha doğrusu ileriye doğru, ileriye doğru ebediyen bir misafir etmek istiyorum ben.
Değil mi?
Amaç o şey.
Geçmişten gelen müşterilerimizi geleceğe taşımak.
Aynen. Zaten inşallah kısmet ederse artık yeni istihdam alanları sağlamak, yeni şubeler açarak daha da güzelleşmeye çalışacağız.
Değil mi? Bizler de inşallah diyoruz.
Hakkımızda hayırlısı diyeceğiz.
Tabii ki de hayırlısı olsun. Her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki Yunus Bey, o halde bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ticari hayatınızda ve bölgede sizlere başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bir sektörün yıldızından, yani Altın Kupa'dan, Şanlıurfa'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.